Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Abi ben bir öğrenciyim, burada okuyorum. Geleceğimin olmadığını düşünüyorum. Ve insanların artık sinir katsayısı çok artmış. Bu ekonomiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Baktığımda gençlerin hiçbir umudu yok. Ben bu memlekete bir şey katmak isteyen insanlardan biriyim. Yani çalışma motivasyonum, memleketime büyük bir adam olayım. Ama insanlar çok daha farklı düşünüyor. Yani devletin malı deniz yemeyen keriz diye bir laf var yani. Bu olabilecek bir şey değil. Devlete hepimiz para veriyoruz. Hepimiz bu hizmetlerden faydalanacağız ama devlet bir keriz değil, devlet bir enayi değil. Bu hükümetle de alakalı değil. Yani insanlar artık ahlaken çökmüş. Dindar olan insan ahlaklı oluyor. Dinle ahlakı bir ayırmamız lazım. Dinli olan insan ahlaklı olan değil. Ahlak iyinin veya doğrunun yapılması. Şimdi bakıyorsunuz tarikatlar her yeri sarmış. O adamlar ya öyle bir hikaye yok. Ben yani atıyorum çok inanmayan bir insanım ama ben kimseye gidip bir şey yapmıyorum. Kimseye zarar vermiyorum, çalmıyorum, çırpmıyorum. Ahlak dinle birleştirilebilecek bir olgu değil. Ve şu an ülkemde hiçbir siyasi partinin cidden memleket bekasını koruyabileceğine inanmıyorum.
Kimseye güvenmiyor.
En son seçimde oy vermedim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin en genç yöneticiliğini yaptım Karadeniz'de. Ben içinde bulunduğum ortam, yani siz birine eleştiriyorsanız onu yapmamanız lazım. Yolsuzluğu eleştiriyorsanız kendi içinizde de yapmamanız lazım. Parayı basan milletvekili olmayacak. Yani bir de gelmişler 5 dönem milletvekili. Kardeşim sen 5 dönemde o ilin sıkıntısını anlatamadın mı ya? 5 dönem milletvekilliğine farklı insanlar gelsin, gençler gelsin, kadınlar gelsin. Meclisimizin rengi atıyorum daha fazla artsın. Yani kadınların temsili yok. Gençlerin temsili yok.
Adam 35 yıl vekillik yapıyor.
35 yıl vekillik ne yani? 35 yılda memleketin derdini anlatamadıysa o adam zaten mecliste olmamalı.
Bir 35 yıl daha olsa hayret yok.
Bir 35 yılda zaten bir dönem milletvekili yapan süper emekli. Yani paranız mı yetmiyor? Neye doymuyorsunuz? Sıkıntı ne? Bizim iyiliğimizi düşünen yok. Muhalefette sadece dümenden iki laf ediyor, bir şey yapıyor. Gerek yok. Yani insanları muhalefette kandırması. Muhalefette de suç var. 20 yıl bir iktidar kendini tutabiliyorsa burada muhalefette de suç aramak lazım. Yani onunla mücadele eden insanlar demiyor mu ulan bu 20 yıldır iktidar, 20 yıldır karşısında bir sürü mücadele eden cenah var ve kimse onunla alakalı bir şey demiyor. Muhalefet de sütten çıkmış ak kaşık değil. Onlar da böyle ataput olmuşlar. Biz de Atatürk'e değer veriyoruz. Biz de Atatürk'ün gençleriyiz. Ama yok Atatürk'ün partisi diye yanlış. İçindeki yolsuzluklar Atatürk'ün partisi olmaması lazım abi.
Yani benim tipime bakıyor adam. Küpem var, yok piercingim var. Senden diyor adam olmaz. Abi yanlış anlaşılmasın. Ben ayda 3000 sayfa kitap okuyorum. O dayıma bir şey katmak için, o teyzeme bir şey katmak için gecelerimi gündüzüme katıyorum. Okuyorum memleketime bir katkım olsun diye. Ama böyle bir lafla karşılaşmak istemiyorum. İnsanlar görüyor hemen bir şey yapışıyor. Ya bir öğrenin. Haberde de böyle. Yeni Akit haber yapıyor abi. Yeni Akit'ten haberlerini ya kopmaktan ölürsün ya. Böyle bir haber yok yani. Bakıyorsun Abdurrahman Dilipak diye bir adam var.
Biz onlara haber sayfası olarak bakmıyoruz.
Yani adam muhafazakar ve esrarın legalleşmesi için yazıyor ya. Koronada virüse karşı esrar yağı bulun diyor. YPG'den teslim alınan topraklara kenevir ekelim diyor. Ya bugün ben burada bunu desem emniyet beni ters kelepçe alır. Adam yazılarında yazıyor. Binlerce insan okuyor ama kimse bir şey demiyor. Yani cidden de ben artık basın özgürlüğü de istiyorum. Siz olmadığınız sürece hiçbir kanal, herkes bir cenah olmuş. Herkes. Ya ben doğru haber öğrenmek istiyorum ya. Memleketimin haberlerini BBC Türk'ten takip ediyorum ya. Bu kadar kötü bir şey olabilir mi yani? İngiliz kanalından Türkiye Cumhuriyeti'nin haberlerini takip ediyorum. Now TV sola gitmiş. A Haber gitmiş. TRT'de kamusal yayıncılık yok. Yani biz kimden haber öğreneceğiz ya? Doğruyu kimden öğreneceğiz biz? Yani sizin gibi insanlar çıkıyor. Sokakta halkın nabzını tutuyor. Kaç tane milletvekili halkın içine çıkmış? Kardeşim derdiniz ne demiş? Oluyorlar milletvekili, köyden haber yok. Kardeşim milletvekili bir gezin ya. Bir olduğunuz yerin derdini anlayın ya. Bakın insanlara, sizin derdiniz ne? Meclise bunu taşıyın. Tamam azınlık olabilirsiniz, şey olabilirsiniz. Ama ben size temsil için oy veriyorum ya. Siz beni temsil etmiyorsanız ben size niye oy veriyorum?
Bu ekonomiden de bıktık artık abi. Gençlerin özellikle yani psikolojik sorunlar çok fazla arttı.
Bıktık ya.
Yani insanlar kronik depresyona girdi.
Abi ben psikiyatriye gidiyorum ya. 20 yaşında bir adamın psikiyatriye
Bunaldı insanlar.
Hani şöyle söyleyeyim sana abi, belki ülkede bir tek ilaç kullanmayan çocuklar arasında ben kaldım.
gidiyorum ya.
Hani bütün gençlerimiz mahvolmuş durumda abi. Bugün metrolara bin, otobüslere bin, herkes böyle derin düşünüyor. Karamsarlar, yüzler asık,
Yüzler asık.
Yüzü gülen adam yok.
öfkeli bir toplum olduk artık yani abi. Kendimizi nasıl diyeyim yani iyice kapattık, kötü olduk. Yani gençler olarak abi çare yani kesinlikle komple baştan aşağı ekonominin düzelmesi.
Çare ne?
Çare seçim.
Abi çare eğitim. Çare eğitim.
Ama o da imkansız yani.
İnsanlar eğitilmediği sürece bu memleketteki muhafazakarlık yok olmaz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bakıyorsunuz bundan önce yeniden Refah vardı. Devamı ne oldu? AK Parti oldu. Bu devam eden bir süreç.
Yok, daha önceden Refah vardı, yeniden.
Yok ha, pardon, Refah vardı.
AK Parti oldu.
AK Parti oldu. Yani bu kitle var. Bizim insanları doğru eğitmemiz lazım.
AK Parti gidiyor şimdi yeniden Refah.
Ya yeni bir şey çıkacak. Yeni bir şeyin altında toplanacaklar. Bu cenahın fikirli eğitilmeli. Yani memlekete bir şey katmak için insanlar eğitilmeli. Bugün tarih öğreniyoruz. Türk tarihiyle alakalı sokakta bakalım. Ne biliyorlar?
Yani kimse memleketinin tarihini bilmiyor, bir şey bilmiyor. Eğitimsiz insanlar benim hayatımı belirleyecek oy veriyor. Ben yıllarımı harcıyorum, okuyorum, sabah akşam kendimi yoruyorum. Bir tane adam, ya görmüyoruz, o zaten farklı bir şey.
Hak ettiği değeri görmüyor adam mesela. O da var yani.
Bir tane adam, ya amca diyorum bak benim de gençliğim var. Bizim gençliğimize, dönem o dönem değil. İnsanlar bunu anlamıyor. Bizim gençliğimize yağ yoktu, püsür yoktu. Ekmeği karnıyla alıyorduk. Amca 1940'ta değiliz.
2025 yılına girdik yani.
2024'teyiz. Yani 25'teyiz.
25'e girdik.
Devlet bana yardım edecek, öğrencilerine bakacak, halkına bakacak.
Sosyal devlet olacak.
Yani anayasada bir madde var. Devlet vatandaşlarına istihdam oluşturmak zorundadır.
Kesinlikle öyle.
Devletin oluşturduğu istihdam KPSS ile 100 alan adamın atanamaması değil. Emmimin oğlu, dayımın oğlu gelsin değil. Ya bu hükümet bunu insan. Devleti de artık unuttuk.
Liyakat.
Devleti de unuttuk.
Ya bıktık artık, yeter abi ya.
Herkes hükümeti devletle karıştırıyor.
Bıktık yani artık.
Devlet yapısı farklı, hükümet yapısı farklı.
Gerçekten bıktık değil mi arkadaş artık yani?
Ya bıkmak ne kelime?
Bıktık kardeşim ya.
Bıkmak ne kelime ya?
Bıktık abi, duyun bizi ya. Psikolojimiz bozuldu. Depresyon geçmiyor. Kaygılar geçmiyor.
En çok alkol tüketilen yerdesiniz şu an Türkiye'de. Ankara Türkiye'de en çok alkol tüketilen yer ya.
Belki madde bağımlılığı da çok fazla arttı.
Çok fazla.
Bizi bilmiyoruz şu anda.
Çok fazla var.
Ya insanlar niye bu kadar abi, cinayetler bir sürü var. Birbirini öldürmeler sürekli var. <laughs> İnsanlar artık yani cinnet geçirdi çünkü. Kafayı yedi.
Boşanmalar arttı.
Tabii boşanmalar arttı.
Abi para yok.
Geçim.
Nasıl yani? Ben bir aile şu an evlensem evlenemem abi.
Ayrılıklar arttı.
Evini geçindiremez.
Ne? Evimi geçindirmeyi bırak.
Gel abi.
Abi sen de gel konuş bir, gel gel konuş.
Kendi başıma doyamam ya. Dayı gel gel. Gel konuşalım dayı ya.
Gelsene.
Hepiniz böylesiniz ya. Hepsi böyle kaçıyorlar.
Abi.
Ama bu memlekette koyun oldukça gütecek de bir çoban çıkar abi.
Kesinlikle öyle.
Koyunlar akıllanmadığı, çobanın onlara değneği vurmadığını anladığı zaman akıllanacaklar. Yani bu abi çocuk var. 4. sınıfa giden kardeşim, pardon 6. sınıfa giden kardeşime zorunlu seçmeli de peygamberin hayatını veriyorlar. Kardeşim din tamam, okey, insanlar öğrenmek ama bu özgürlüktür. Benim hayatıma karışama. Ya 6. sınıfa giden çocuğa sen peygamberin hayatı yok, Arapça dersler veriyorsun, okullara imam atıyorsun. Bu nasıl bir mentalite ya? Biz dinsiz, imansız değiliz. Ama insanlara bunu zorla yapmaya gerek yok. Yani 6. sınıfa giden çocuk ya Milli Eğitim Bakanı çıkmış farklı farklı açıklıyor. Ya kardeşim ortaokula mı lise mi nereye?
Sigara serbest mi?
Lise 2'yim ben.
Sigara içiyor musunuz? Yok.
Kullanmıyorum.
Yok. Hayret, şaşırdım. Bak adamın cebinden paket çıkıyor, liseye gidiyor.
Abi ben sana yemin ederim. Bak ben bir şey söyleyebilir miyim reis? Abi 10 gündür sigara kullanmadım. Sana yemin ederim bir haftadır bak 5 gündür sigaraya başladım abi. 5 gün oldu bak, 5 gündür içiyorum yani, tek tük içiyorum böyle.
Zam da geldi şimdi.
Abi gelecek kaygısı da çok bastırıyor.
Çünkü bu
Biz de genciz
Ben sadece bir şey
bunalımından bıktım artık yani.
sonuçta yani.
göstermek istiyorum.
Bakın ben bunu ithal olarak alıyorum. Marka gibi görünmesin. Kendi devletimin bana sunduğu hizmetten daha ucuz. Biz tütün içiyorum.
Tütün.
Yani sigara şu an önceden 75 liranın 60 lirası vergiydi. Ve devlet, basit hesap yapalım.
88 euro oldu.
Basit hesap yapalım. 60 çarpı 10 milyon dediğinizde 600 milyon lira var. Siz öğrencilerinize daha burs veremiyorsunuz. Sadece sigaradan elde ettiğiniz gelirle öğrencilerinize destek verebilirsiniz.
Ya abi her şey ortada zaten. Her şey ortada abi. Görünen köy kılavuz istemez. Her şey ortada.
Gençliğimiz çürüyor ya.
Yani ekonomi iyi diyen abi çıksın şurada bağırsın.
20 yaşındayım.
Öyle bir şey yok.
20 yaşındayım. 3 tane psikiyatrik ilaç kullanıyorum. Uyumak için ilaç alıyorum. Çenem titriyor ya, dişlerim kasılıyor. Onun için ilaç alıyorum. Abi bu hükümet bana neler yaptı ya. Benim gençliğimi çaldılar. Ben yarın bir gün bir şey olduğunda memleketim kazansın diyorum ama bu insanlar benim gençliğimi çaldı. Bana şimdi kim 20 yılımı geri versinler ya. Ben 20 yıldır bu adamları görüyorum sadece ya. İnsanlar bir değişim istesin, bir farklılık olsun ya.
Kaybolan yıllarımı geri
Bıraktım ama tekrar başladım abi bu ülke yüzünden.
Kaybolan yıllarımı geri versinler abi.
Sırf bu ülkenin sıkıntısı yüzünden tekrar başladım sigara.
20 yıldır bu memlekette bir iktidar var ve ben ömrüm boyunca farklı bir iktidar görmedim.
Yeter ya. Şu gençler de konuşsun, kardeşlerimiz konuşsun ya.
Bu gençlerimiz abi, şu çocuklar doğdu doğalı, ben doğdum doğalı, kardeşim doğdu doğalı. Bir tane adam görüyoruz ya. Gitti zaten, evet hayır referandumu yaptı. Cumhurbaşkanlığı sistemi, başkanlık sistemi bir geldi.
başkanlık
Selamun aleyküm, tek adam. Bakanlar atanıyor, rektör. Abi üniversitesini yönetecek insanları seçemiyor profesörler. Bu adamlar profesörlerden daha mı akıllı? Gitsinler, zibilyon tane üniversite var. Profesörleri alsınlar. Kardeşim bizim ekonomiyle sıkıntımız var. Bize bir çözüm önerisi verin.
biz yönetemiyoruz.
Eğitimi kullanın. Eğitimi kullanın ya. Senin ODTÜ var, Hacettepe var, Boğaziçi var. Cevher gibi insanlar var abi ya. Birisi de çıksın desin ki kardeşim gelin, tamam biz yönetiyoruz. Biz buradayız.
Bize destek olun.
Bize bir akıl verin desin ya.
Destek olun.
60 muhtırasında, darbesinde asker adamlar dedi ki kardeşim biz bundan anlamayız. 60'taki darbeden sonra bu kadar özgürlükçü bir anayasasının olmasının sebebi kurul kuruldu. Üniversite profesörleri geldi. Bir profesör anayasa oluşturdular ve oluşturdukları anayasayı meşrulaştırdılar. Ve 60'tan sonra insanlar çok rahattı. İnsanlar düşünce özgürlüğü vardı. Ha, ekonomik sıkıntılar yine vardı.
Ya o da değil yani. Bundan 10 yıl, 8 yıl önce de insanlar çok refah içindeydi, rahattı.
Refah içindeydi, rahattı.
Abi önceki
Bu
Para pul
zamanlara
kadar kötü
değildi.
gidin bakın.
değildi yani.
Değildi tabii ki de yani.
Para pul değildi abi. Yani gidiyorsunuz. Ben artık abi sıfır silerek hesap yapıyorum.
2019 yılında 60 liraydı et. Öyle düşün.
Aynen öyle.
Abi basit hesap
Aynen öyle.
2019 bu.
yapıyorum. Şimdi atıyorum bir şey 100 lira.
Şimdi bak ben spor yapan adamım eti... Bir dakika reis, çok özür diliyorum.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Bak spor yapan adamım et belki ayda bir kere yiyebiliyorum artık.
Her gün yemen lazım.
Sürekli tavuk yiyorum yani abi. Tavuk da bir yere kadar.
Tavuğa Neredeyse yumurtlayacağım.
Yumurtlayacağım neredeyse.
Tavuğa dönüşeceğim yani tavuk yiye yiye. Vallahi öyle bir durum var ya.
Yine alabiliyorsan iyi yani.
Ya kesinlikle abi.
Tavuğun kilosu da dünyanın parası.
Dünyanın parası 250-350 herhalde var şu an. Var mı?
Benim yok.
Evet.
Ver ver. Ver biz. Arkadan dursun.
Eyvallah gençler, çok teşekkür ederim.
Abi ben kısa bir şey demek istiyorum.
Evet, son kez.
Yeni ekonomi hesabı var. Artık ben bir şey satın alırken bir sıfır siliyorum eski değerine gitsin diye. 100 liraya aldığım bir şeyden bir sıfır siliyorum. Eskiden 10 lira diyorum.
Öyle psikolojini öyle topluyor.
Artık kendimi toplamam lazım abi. Enflasyonu ben böyle yok ettim. Mesela şurada kahve 80 lira.
Evet.
Siliyorum 8 lira. Önceden de böyleydi diyorum.
Oh.
Sadece bir sıfır çoğaldı.
Hamdolsun diyeceğim.
Hamdi o abi Allah'ımıza dua edeceğiz.
Şükret.
Hükümetimizden Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin, amin.
Bu yeniliklerden, bu yaşam kalitesinden hükümetimizden Allah razı olsun. Devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz baki kalsın.
Eyvallah.
Amin.
Çok sağ olun gençler. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz dedi kadrolarımızla dedi konfora değil çileye talibiz dedi.
Hı hı.
Türkiye'de kim konfor yapıyor, kim çile çekiyor?
Türkiye'de konforu yapanlar üst makamda olan insanlar zaten. Çile her zamanki gibi vatandaş çekiyor. Bu asla değişmeyecek bir gerçek. Yani umutlu olmanın artık saçmalıktan ibaret olduğunu düşünüyorum.
Umut yok mu hiç? Neden?
Yani çünkü umudumuzu kazandığımız her an bu ülke o umudu elimizden söküp almak için elinden geleni yapıyor. Yani bunu vatandaşından tutun üst makamlarına kadar herkes yaptığı için. Yani bir şey değişmeyecek.
Hafif bir heveslensek hevesimiz kursağımızda mı kalıyor?
Evet, hep böyle olacak ve olmaya da devam edecek. Başa kim geçerse geçsin aynı. Çünkü baştaki insanlar ne yaparsa yapsınlar halk bir şekilde inanmaya, onlara tutunmaya devam ettiği için yeni gelecek adam da baştaki adamdan haricinde bir şey yapacağını sanmıyorum.
Çare ne peki?
Çare eğitim. Atatürk'ün de dediği gibi eğitim.
Burada böleceğim. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar mı vardı? Ha?
Evet.
Sen Türk gencisin. Ne zaman umudunu kaybettin? Niye bu kadar çabuk pes ettin?
Ne zaman Şöyle yani umudumu kaybetmem için elinden gelen her şeyi yapan Türk tarihi için söylüyorum, yakın tarih için bir sürü insan başımızdan geçmiş olduğu için.
22 yıldır başımızdalar diyorsun. Umudu kaybettik diyorsun.
Evet yani
Ama kaybetmeyeceksin. Her şey çok güzel olacak. Değişecek ve bu sizin elinizde, biliyor musun? Türk gençliği olarak.
kesinlikle inşallah değişir diye düşünüyorum yani.
Hiç düşünüyor musun, böyle bir planın var mı? Ben 5 yıl sonra şu konumda olurum diye kafanda bir plan yapabiliyor musun? İşte evliliktir, iş hayatıdır, kariyerdir.
Hı hı.
Hiç böyle düşüncelerin var mı?
Şöyle aslında eğer okuduğum yerde devam edersem bir makam için yani adımımı atmış olabilirsem siyasete atılmayı aslında düşünebilirim. Yani gençler yapacak tabii ki bu işi. Aslında evet, umut nereden?
Nereden girersin siyasete? Şu anda planlarını yaptın, okulunu bitirdin.
Hı hı.
Hangi parti sana daha çok yakın?
Şu an açık söyleyeyim bana yakın olan herhangi bir parti yok. Sadece partilerin bazı düşüncelerini destekliyorum bazı partilerin ama çoğunluğu desteklediğim yok, hayır. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Ama işte gelecekte görürüz onu. Ne yaparım, ne ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, değil mi?
Kardeşim gel.
Benim abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Anlamadım.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz konfora değil çileye talip olduk dedi. Konfor mu yapıyorlar? Gerçekten çileye talipler mi?
Abi şöyle söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı gelmeden önce senin de bildiğin gibi ben sadece bu yüzükle geldim dedi. Bu yüzükten başka mal varlığım olmadı dedi. Bu yüzükle geliyorum dedi. Şu an baktığın zaman öyle bir sarayda kalıyor ki yani onun günlük gideri bizim asgari ücretimizin kat kat üstünde. Şu an Türkiye'nin asgari ücretinin
Dakikalı.
dakikalık gideri asgari ücretin kat kat üstünde. Ha böyle deyip bunlar bence yani yanlış cümleler ya. Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sundu.